Ve yerin hakimi Allah elbette eksiklikten uzaktır. Onun kudretine yetmediği hiçbir şey yok. Ee, şimdi Rabbimizin izniyle, ihsanıyla bir e, gecenin saat üç ile dört arası bir vakit hamdolsun Rabbime yönelmiştim. Biraz e, ara geçti. Bu arada e, başka şekilde yönelmeye devam ettim. Tebliğ üzere ve tefekkür üzere. E, şimdi de Allah'ın izniyle e, bu aralar sıkça konuşulan bir konuyu e, bu sıcak risaletle e, bağdaştırma noktasında bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Yaklaşık sekiz dakika, sekiz dakikaya, dakikaya yakın inşallah konuşacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ben burada Arapçalarını okumayacağım. Hızlı bir şekilde e, özellikle mana üzerinde anlatmak istediğim işler var. İnşallah onu yakalayalım. Rabbimiz dilerse zaten daha detaylı Arapçalarında okuruz. Ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin ve Allah'tan sakının. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir. Allah'ın sizi işittiğini, her şeyi bildiğini unutmayın. İman eden iseniz bundan asla kuşku duymayın. Ey iman edenler! Yükseltmeyin seslerinizi Nebi'nin sesinin üstüne, seslerinizi yükseltmeyin ve bağırmayın. Kiminizin sözle birbirinize davrandığınız gibi, konuştuğunuz gibi kiminiz kimize bağırmasın. Yoksa amelleriniz boşa gider, farkında olmadığınız halde. Şimdi bu ne yazık ki küfür konusu, yani bugün aşırı derecede e, haddini aşan insanlar e, var ne yazık ki ve bunlar e, durdurak bilmiyorlar. Çeşitli şekillerde haddini çok fazla aşıyorlar. Pis, insanın okumaktan dahi hayal edeceği şeylere söylüyorlar. Öncelikle küfür sadece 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 e, kişi, karşıdaki kişi gerçekten onu taşımıyorsa, hak etmiyorsa, e, yani o onun taşıdığı bir halde ise o zaten o küfre girmez. O bir tespit olur. E, ve bir insana yapmadığı, içinde olmadığı bir şey sırf hakaret olsun diye söylediğinizde esasında kendinize hakaret etmiş, kendinizi alçaltmış olursunuz. Karşıya hiçbir zarar veremezsiniz.
Bu e, dünyanın gündemine oturan küfür, peygambere hakaret mevzusu ve bunu nice işte sakal bırakmış, biz dinin, Allah'ın dininin temsilcisi diyen, diyen insanlar bu konuda e, bakıyorum fetva verdiklerine yürek yakıyor. Yani peygamber bizim kutsalımız, peygamber bizim canımız, ciğerimiz, eyvallah. Peygamber ya kutsal olan Allah'tır. Allah'a, Resul'e itaat Allah'a itaattir. O itaat anlamında kutsaldır. Yani o Allah'ın emri kutsaldır. O da bir beşerdir. Görevini yapmıştır. Ona gösterdiği yolu takip etmek bütün Resullerin gösterdiği ortak yoldur. Yegane kurtuluş yoludur. Nitekim Resulümüz de bundan başkasını göstermiyor. Yani sen kıssas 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 baştan sona Rabbin sana bunu öğütlüyorken sen o kadar gözlemci, o gün detaylı konuştuk ama özellikle bu kısmı e, tam konuşmamıştık. Yani o kadar detay, yani şah, e, tamaşa eden, izleyen, gözetleyen insan var. Hele bu çağda, yani teknoloji gibi bir e, nimet vermiş Allah. Yani senin zulüme uğrasan dahi zulüm yapma kesinlikle lüksün yok. İslam'a, kurtuluşa çıkaran, iyiliğin, rahmetin, huzurun, mutluluğun kaynağını anlatıyorsan senin haddini aşma, Allah'ın koyduğu hududun dışına çıkma şansı yok. Senin Allah'ın öğrettiği yöntemin dışına taşıma şansı yok. O zaman Allah'ın dinine bir alakan kalmaz. Ve Allah kısas, yani size bir kötülük yapıldığı zaman maksimum maksimum o kadar e, karşılık, onun kadar karşılık verirsin ama gerçekten onda bir iyilik görür, tövbe ettiğini, pişman olduğunu ya da olacağını, yani böyle bir izlenim elde ederseniz ve Allah'tan karşılığını isteyerek bağışlarsanız esas hayırlı olan bu olduğunu da ayrıca söyler Allah. He, haddini aşmış ve daha hiç böyle tövbe etmeye, ıslah olmaya niyeti yok. O zaman kısas hakkınız saklıdır. O, o kadar sınır var ama üzerine çıkmanız sizi zalim yapar. İşte haklıyken haksız duruma düşürür ve gerçekten kendinize yazık ve eğer Allah'ın hududunu taşıyacak kadar insanların buna biçim İslam dini demek ki terör dedirtecek kadar sen haksız bir durumda bir fiil işliyorsan sen zaten zalim, azgın, Allah'a iftira atan çok cahil bir duruma düşmüş olursun. Resulün karşısında yani birbirinize bağırdığınız gibi bağırmayın, yoksa ameliniz başa gider. Şu anda haliniz bilmiyorsunuz Resul içinizde. Şüphesiz kızı Resulünü, Allah'ın Resulü'nün yanında sesini kısanlar o kimse, işte onlar Allah'ın kalplerini takvayla imtihan ettiği, takvayla güçlendirdiği kimselerdir. Onlar için bir bağışlanma, büyük bir ecir vardır. Yani bu takvalarından dolayı, Allah'tan korkularından, rızalarını umduğundan dolayı Allah'ın bu emrini gözetirler. Resul'e olması gerektiği gibi sevinçle itaat ederek karşılık verirler. Şüphe yok ki sana odaların arkasından seslenenlerin çoğu aklı olmayanlar. Odaların arkası işte tam olarak bu, bu çağı anlatan büyük mucize ayetlerden biri. O çağda da bir karşılığı mutlaka vardır ama şu anda bu çok yaşanıyor. Eğer onlar sabretselerdi, sen onların yanına çıkana, çıkana kadar elbette onlar için daha hayırlı olurdu. E ve Allah çok bağışlayan acıyandır. Bu o zamandan Allah hem o zamana bu zamana her şekilde hükmedendir. Yani şu anda da aceleyle sen mütehdit olamazsın şöyle böyle hakaret yağdıranlar Allah'ın hükmünü bekleyip Allah'ın gerçekten doğru söylediğimi anlayacakları hüküm gelecek diyorum mesela. Onu beklemek yerine saydırıyor. Yani akılsızlığın dik arasını yapaya iman edenler, e, fasık biri size bir haber getirdiği zaman iyice araştırın, sataşırsınız bilmeden bir kavme, sonra yaptığınız o şeye pişman olursunuz. Bilin şüphesiz Allah'ın Resulü içinizde de şayet size itaat etse, size uyarsa bir e, iş, birçok işte o zaman sıkıya, sıkıntıya düşersiniz. Allah size imanı sevdirdi, fasıklığı onu kalplerinize süsledi ve kafirliği, fasıklığı çirkin gösterdi ve isyankarlığı. İşte onlar raşittir. Subhanallah. Allah'ın Resulü içinizde size e, bir Allah'tan bir lütuf ve nimet ve Allah ziyadesiyle bilendir, hakimdir.